Sakın açma. İyileştiği zaman kendisi bakar.
Olmaz öyle şey.
Ali Kemal.
Bir tanıdığıdır. Haber vermek lazım.
Ali Kemal.
Alo. Kimsiniz?
Hasan ben.
Hasan Bey merhaba, Ali Kemal ben.
Ali Kemal kim kardeşim? Ben Akça'yı aradım. Yanlış mı verdin lan numarayı?
Yo.
Yanlış oldu.
Hayır hayır, yanlış olmadı. Bu telefon Akça Hanım'ın telefonu. Siz nesi oluyorsunuz?
Ben kocasıyım da sen kim oluyorsun kardeşim?
Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Sakın panik yapmayın. Akça şu an hastanede.
Ne hastanesi lan? Hangi hastane?
Ne oluyor be?
He? Tamam, tamam. Kıpırdama bir yere, bekle beni orada, geliyorum hemen.
Ne olmuş Akça'ya? Ne hastanesi?
Kim lan bu Ali Kemal?
Ne bileyim ben be.
Kim lan bu Ali Kemal?
Ya yeni duydum ben, şimdi duyuyorum adını. Hasan! Ne oluyor be, ne hastanesi? Kızıma bir şey mi oldu söylesene.
Yok bir şey, yok, iyiymiş.
İyi dur, dur ben de geliyorum. Tamam.
Ya otur oturduğun yerde. Düşünceli ana ayakları yapma bana. Ali Kemal sen misin?
Evet.
Sen kimsin? Senin ne işin var Akça'yla, hayırdır?
Elini çekersen izah edeceğim sana.
Çekmezsen ne yapacaksın?
Ali Kemal ne oluyor?
Şule, bahçeye git, beni orada bekle.
Niye? Beyefendi eşimle ne probleminiz var?
Ben de tam onu öğrenmek istiyorum aslında hanımefendi. Sizce de eşiniz benim için bir problem olabilir mi? Ha?
Böyle devam edersen olurum. Hem de hiç çözemeyeceğim bir problem olurum sana.
Bakın. Konu Akça'ysa Akça kaçtı.
Şule.
Abi yok. Dağılın arayın. Hadi. Hadi, hadi, hadi.
Geçmiş olsun.
Sen yardım ettin.
Hatamı telafi ettim diye.
Umarım bir daha karşılaşmayız Ali Kemal.
Bence de. Senin için hiç hayırlı olmaz.
Ali Kemal tamam. Hadi.
Biz de sizi bekliyorduk. Hoş geldin delikanlı. Geç bakalım.
Oğlum. Korkulacak bir şey yok. Tamam mı oğlum? Tamam oğlum. Tamam.
Aslında o şu anda sadece bir aynaya bakıyor biliyor musun? Biz aynanın arkasında olduğumuz için o bizi göremez. Bak şimdi ne yapacağım. Gördün mü? O bizi göremiyor ama biz onu kolayca izleyebiliriz buradan.
Rahat ol evlat. Sana hiçbir şey yapamaz. Şimdi dikkatlice bak bakalım. Benzincide sana notu veren bu adam mıydı?
Şş, tamam.
Efe'cim merak etme. O bizim burada olduğumuzu bilmiyor. Bak sadece evet ya da hayır demen yeterli. Sonra babanla hemen gidersiniz buradan.
Efe. Hadi oğlum.
En iyisi biz biraz Efe'ye zaman verelim. Efe'cim sen rahat rahat düşün. İstediğin kadar. Bak biz yanındayız.
Bu o değil.
Efe. Oğlum ne diyorsun sen? Akça ablan anlatmıştın ya adamı bak. Bak. Saçları kısa. Sakalı yok, esmer. Hadi oğlum.
Ben gitmek istiyorum.
Yeterli. Üzerine gitmeyelim.
Götür beni buradan. Gitmek istiyorum.
Efe'cim gitmek istiyorsan tabii ki gidebiliriz. Hadi gel bakalım. Gel. Gel bakalım.
Vay, vay, vay. Ali Kemal Beyler de buradaymış. Ya sen niye zahmet ettin? Bana haber verseydin. Ben senin eve gelir görünürdüm oğlana.
Ne haber yakışıklı? <laughs> Niye öyle kötü kötü bakıyorsun oğlum? Küs müyüz?
Gel bakayım oğlum sen. Gel, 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 gel. Hoppa.
Kusura bakma sen de yorduk buraya kadar.
Beni orada bekle oğlum.
Bak çocuğa doğru örnek ol. Senden ne görüyorsa aynısını yapıyor.
Bir dahaki sefer oğlumu değil, benim karşıma çıkacaksın. Ne derdin varsa benimle konuşacaksın.
Benim dert belli. Belli de. Sen niye dert ettin beni kendine?
Akça'dan da uzak duracaksın.
Efendim?
Akça'dan diyorum, uzak duracaksın. Bir daha o kıza yaklaşırsan, kılına bile dokunursan karşında beni bulursun. Anladın mı?
Şu yüzük olmasa parmağında aklıma kötü kötü şeyler gelecek ama evli barklı adamsın, konduramıyorum da.
Bu mu lan senin adamlıktan anladın, ha? Bu mu senin adamlıktan anladın? Senin gibiler sadece anasını, karısını, kızını savunur değil mi? Çünkü sizin namustan anladınız bu. Ama benim değil. Senin gibi adamların zulmettiği bütün kadınlar benim için namustur. Tanımıyorum. Bir şeyim olmaz deyip uzak durmam. Onun için bundan sonra Akça'yı aradığın her köşede ben çıkacağım karşına.
İnsan sevdiğine karşı mahcupsa, pişmansa yaptıklarından ne yapar? Peşinden koşar değil mi? Dünyanın öbür ucuna da gitsin gibi izini sürer. Yani diyeceğim, o köşelerde benim karşıma çıkma. Durduk yere yormayalım birbirimizi.
Bir sıkıntım var.
Bir şey yok ya, bir şey yok. Hararet yaptı biraz da sakin ol oğlum. Akça benim ailem. Sen kendi aileni koru. Selamun aleyküm. Beni arıyormuşsunuz. Geldim buyurun. Hayırdır Ali Kemal Bey? Kim tavuğunuza kış dedi yine?
Ne yaptın lan Akça'ya? Ha? Nereye götürdün kızı?
Anana sor.
Nerede lan Akça?
Vallahi şiddet dart ne ararsanız bu adamda ya.
Ne yaptın Akça'ya?
Ben bu adamdan şikayetçiyim, olmaz böyle.
Müdürüm, müdürüm eline bakın, şunun kafasına bakın. Kesin Akça'ya bir şey yaptı bu.
Ne alakası var? Bizim çocukları aldığınızı duyunca panikledim ben biraz. Yolda tabii hız yaptım gelirken buraya. Trafikte de böyle dengesizler çok biliyorsunuz. Biraz atıştık tabii. Ama sıkıntı yok, tatlıya bağladım ya.
Anlarız şimdi. Arkadaşı bir sorguya alın bakalım.
Haydi beni niye sorguya alıyorsunuz müdürüm? Ya adam bana kafa attı, beni sorguya alıyorlar ya.
Vay arkadaş, Ali Kemal'e bak ya. Oğlum sen de enteresan bir adam çıktın lan benim başıma. Senin ailen evde değil mi lan? Karın, çoluğun, çocuğun, kardeşin. Senin ne işin var oğlum benim peşimde? Zorla başıma iş alacağım diyorsun ha. İyi madem. Hadi lan siz de arayın. Gel bakalım gel. Gel. Hallettiniz mi? Güzel. Ver telefona. Gel boşuna iki araba gitmeyelim atla diyeceğim ama telefon sana. Kardeşin.
Abi.
Murat. Murat iyi misin oğlum Murat?
Abi. İyiyim ben, merak etme. Bunların yapacağı yok, blöf yapıyorlar.
Ayşe.
O kim bilmiyorum vallahi, araya kaynadı herhalde.
Abi bir şeyim yok benim, merak etme. Gözünü korkutmalarına izin verme, bunlar çoluk çocuk.
Lan gebertirim lan seni. Gebertirim lan seni. Ölümünü benim elimden olur, duydun mu?
Ha, aslanım benim kükre. Kükre işte böyle ama kendi ailen için kükre değil mi Ali Kemal? Akça kim ki sonuçta?
Oğlum bak. Sen bana hayat dersi mi veriyorsun lan ha?
Bak Allah'tan zeki adamsın var ya. Zeki adamları çok seviyorum. Şimdi sana bir şey diyeceğim. Ne yapalım dersin? Gelip benimle Akça'yı mı kurtarmak istersin? Yoksa dönüp kardeşini mi? Zeki adamsın zeki.
Geçmiş olsun. Ha, geldi benimki. Ne ayaksınız oğlum siz? Anam bir yandan, karım bir yandan, sen de sen...
Ya sen bize boş ver de senin olayın ne Hasan? Ha? Utanmıyor musun lan sen kızı polise şikayet etmeye? Gideceksin. O ifadeni geri alacaksın. Duydun mu beni? Kızın başını yaktın zaten, daha fazla karartma hayatını.
Tövbe estağfurullah, tövbe oğlum. Ailecek siz benim sabrımı mı sınıyorsunuz lan? Deli misin sen? Ben niye ihbar edeyim Akça'yı polise? Gidip anana soracaksın onu. Gerçekten öyle. Kadın niye beni kendine dert ettiyse... o şikayet etmiş kızı. Akça'ya söyle. Polis falan yok. Bir ara da Ali Kemal bizim yakamızdan düşün be. Ha?
Geçmiş olsun Hasan Bey. Ucuz atlattınız. Neyse ki anneniz tam zamanında yetiştirdi.
Annelik etmiş diyelim. Sağ olsun. Kadir. Buyur abi. Akça! Vay vay vay. Kayınvalide de buradaymış.
Ne işin var senin benim evimde? Ha?
Akça'nın da mı evi burası? Ha? Öyle mi yenge hanım, hayırdır?
Ne saçmalıyorsun sen?
Siz ikiniz ne atlar karıştırıyorsunuz lan? Öyle milleti ayakta uyuttuğunuzu mu zannediyorsunuz siz?
Sen ne ima ediyorsun lan?
Lan!
Ha? Ne ima ediyorsun sen?
Ali Kemal! Yapmayın! Yapmayın!
Ne lan bu fotoğraflar? Ha? Ne bu fotoğraflar ne? Bak, iyi bak. Gel yenge hanım. Al sen de bak. Senin kocanın gecenin bir vaktinde Akça'nın yanında ne işi var acaba? Bu durum bir bana mı garip geliyor acaba?
Ulan lan oğlum.
Ne oluyor ya?
Murat!
Abi!
Yeter artık. Ali Kemal! Ali Kemal! Yettiniz artık.
Sen oğlunun yuvası dağılmasın diye Akça'yı bana getirdin değil mi? Tabii. Bak şimdi taşlar yerine oturuyor ha. Ben de diyorum bu kadın niye durduk yere dellendi bana yardımcı oluyor. Akça'yı niye düşman belledi kendine? Cevap ver. Öyle değil mi?
Sen onu bana sormayacaksın oğlum. Bu sorunun cevabını Akça verecek. Tamam mı? Yeter artık. Çıkın gidin evimden. Defolun. Hepiniz ailemi rahat bırakın. Çıkın gidin evimden. İstemiyorum hiçbirinizi. Çıkın. Çıkın, ailemin huzurunu bozamazsınız.
Tamam be, başlayacağım evinizden ha.
Çıkın.
Akça bekle. Sen benim çocuğumu mu kaçırdın ha?
Askeri ilişme kıza.
Nasıl insanlarsınız siz ya? Ha? Hastasınız siz, hasta. Normal değilsiniz ikiniz de.
Arabaya gitsin.
Hiçbir yere gitmiyor. Bana hesap verene kadar burada kalacak o.
İndir o elini kolunu. Sen Akça'dan hesap soracağına git kendi karından hesap sor.
Ne saçmalıyorsun lan sen? Ha? Ne saçmalıyorsun?
Hasan tamam.
Ne tamam be? Ne tamam? Tamam falan değil. Akça oğlunu falan kaçırmamış. Çocuk kendi gelmiş.
Ne diyorsun sen Hasan?
Diyorum ki karın oğluna zulmediyormuş.
Hı.
Seni sevmiyorum, istemiyorum demiş. Çocuk da kendi duyunca Akça'ya gelmiş işte.
Ne oldu? Bitti mi bütün oyunlarınız ha? Kalmadı mı başka oyununuz? Şimdi sıra benim karıma iftira atmaya mı geldi? Yazıklar olsun be. Ben seni evime aldım be. Kapımı açtım sana ben. Yardıma ihtiyacım var dedin, yardım ettim sana. Derdin neydi ha? Yuvamı yıkmaya mı çalışıyorsun?
Ailesine, yuvası kendine gel lan. Ayakta uyutuyorlar seni. Sen de hala buraya gelmişsin bize poz kesiyorsun.
Ne diyorsun sen Hasan?
Diyorum ki gözünü aç. Git anandan karından sor hesabını. Kendi kulaklarımla duydum. Çocuk senin değilmiş.
Ne diyorsun lan sen?
Ali Kemal.
Gebertirim lan. Gebertirim lan seni. Öldürürüm lan seni.
Ali Kemal!
Ne diyorsun lan sen?
Ali Kemal!
Ne diyorsun lan sen?
Yalan mı söyleyeceğim lan sana?
Gebertirim lan seni.
İnanmıyorsan karına sor. Bak ya.
Al götür şunu. Al götür, çabuk götür.
Bir daha sakın buraya gelme. Bir daha seni burada görürsem öldürürüm.
Tamam ulan gidiyorum. Bin arabaya sen. Akça arabaya bin.
Bak hala bakıyor. Yürü git lan!
Ali Kemal.
Ha. Şu patronu çağırsana bana sen. Çıksın dışarı. Bakma öyle suratıma. Sokma beni içeri hadi.
Kapıyı çık. Git hadi.
Ne oluyor?
Ali Kemal. Sen bu evden gidersen ben kendimi öldürürüm. Gidersen öldürürüm. Yapma kızım.
Sakin ol. Şöyle sakin ol. Silahı bana ver.
Yaklaşma. Yaklaşma. Yaklaşma dedim.
Yenge saçmalama.
Ali Kemal.
Sen benden her şeyimi alıyorsun. Ailemi, çocuklarımı. Kendini benden alıyorsun. Ben niye yaşayayım ki? Ha? Ben niye yaşayayım söylesene.
Şule bak. Ben hiçbir şey almıyorum senden, tamam mı? Hiçbir yere gitmiyorum. Buradayım. Senin yanında kalacağım. Ver şu silahı bana.
Lan ben sizin gibi ailenin.
Hiçbir yere gitmiyorum. Söz. Silahı bana ver. Sakin ol.
Kocan yanında kızım. Hadi bırak onu. Yanımda. Yanımda değil mi? İlk fırsatta beni terk edecek. İlk fırsatta çocuklarımı alıp gidecek değil mi? Gideceksin değil mi?
Hayır, hayır gitmeyeceğim. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Sen, ben, çocuklarımız hepimiz burada olacağız. Şule bak sana söz veriyorum. Ver şu silahı hadi.
Beni bu hale siz getirdiniz. Siz yaptınız. Öleyim de hepiniz rahat edin. Hepiniz benden kurtulun.
Hayır. Hayır. Şule!
Yapma.
Hayır.
Yapma kızım.
Şule hayır. Hayır. Şule! Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bir dahakine vermem ha. Kardeşin de annen de şahit olsun. Benim alın yazıma girme. Senin derdin sana yeter. Akça'dan uzak dur. Çocuk yukarıda ağlıyor. Yazık sizin gibi aileye düşmüş. Yalanlarınızla heder edeceksiniz çocuğu.
Ne diyorsun ya sen?
Murat içeri.